Bugün sizi hayatından çıkardıktan sonra bir narsistin o parlak sahte maskesinin ardında gerçekte neler yaşadığını, o sefaletin neye benzediğini konuşacağız. Çünkü sosyal medyada gördüğünüz o mutlu tatil fotoğrafları, o hayatıma devam ediyorum pozları aslında tarihin en büyük aldatmacalarından biri olabilir. Eğer bu konu hayatınızın bir noktasına dokunuyorsa, daha en başındayken o beğeni butonuna dokunun, o hype'ı da göndererek kendinizi bir gösterin bakalım. Çünkü bugün gerçekten çok derinlere ineceğiz. Eğer bu videoyu şu an dinliyorsanız biliyorum ki kalbinizde bir ağırlık var. Belki midenizde bir düğüm, belki de geceleri yatağınızda tavanı izlerken zihninizde dönüp duran o tek bir soru: nasıl? Nasıl olur da bir zamanlar size hayatımın aşkısın, sensiz bir saniye bile düşünemiyorum, sen benim ruh eşimsin diyen o insan, sanki siz hiç var olmamışsınız gibi hayatına devam edebilir? Nasıl olur da o ortak hayaller, o birlikte gülünen anılar, o en mahrem sırlar bir anda bir çöp torbasına atılıp kenara konulabilir? Ve en acısı o sosyal medya profiline baktığınızda işte orada yeni birisiyle gülüyor, yeni bir yerde tatil yapıyor. Sanki sizinle yaşadığı her şeyin daha parlak, daha gösterişli bir versiyonunu yaşıyor. Ve o an o zehirli fısıltı yeniden kulağınıza geliyor. Sorun bende miydi? Yeterince iyi değil miydim? Belki de ben abartıyorumdur. Belki de gerçekten o kadar da kötü biri değildi. Şimdi lütfen arkanıza yaslanın, derin bir nefes alın ve ilk olarak şunu duymanızı, bunu iliklerinize kadar hissetmenizi istiyorum. Sorun sizde değildi. Sorun hiçbir zaman sizde olmadı. Ve gördüğünüz o parlak, o göz alıcı, o imrenilesi sahnenin arkasında genellikle kimsenin görmediği, bilmediği devasa bir karanlık, dipsiz bir boşluk ve trajik bir sefalet gizlidir. Bu videonun başlığı Narsistin Sefil Hali. Bu başlığı seçmemin sebebi içinizdeki intikam ateşini körüklemek, bir başkasının acısından zevk almanızı sağlamak değil. Asla. Bizim yolumuz bu değil. Bu başlığın tek bir amacı var. Sizin çektiğiniz bu acının, sizin bir eksikliğinizin ya da yetersizliğinizin bir yansıması olmadığını, aslında tamamen onun iç dünyasındaki kronik, doğuştan gelen, asla doldurulamayan bir boşluktan kaynaklandığını size göstermek. Bu gerçeği görmek, o sis perdesini aralamak, sizin kendi değerinizi, kendi ışığınızı yeniden keşfetmeniz ve bu zorlu ama sonunda sizi özgürleştirecek olan iyileşme yolculuğunuzda atacağınız en dev adımlardan biridir. Bu hapishanenin anahtarının aslında en başından beri sizin elinizde olduğunu fark etmektir. Peki bunu nasıl anlayacağız? Çok basit bir kavramla. Narsisistik kaynak. Bunu daha önce duymuş olabilirsiniz ama gelin bugün bunu çok daha samimi bir dille konuşalım. Bir narsist için insanlar, bizim anladığımız anlamda birer birey, birer ruh, birer kalp değildir. Onlar birer kaynaktır. Tıpkı bir arabanın benzine, bir telefonun şarja, bir vampirin kana ihtiyacı olması gibi. Narsistin de hayatta kalabilmek için sürekli olarak dışarıdan bir şeye ihtiyacı vardır. Hayranlık, dikkat, övgü, hizmet, statü, para, hatta ve hatta sizin öfkeniz veya üzüntünüz bile. Bunların hepsi onun için narsisistik kaynak dediğimiz bir yakıttır. İlişkiler sevgi ve samimi bağ kurmak üzerine değil, bu yakıtı en verimli şekilde toplamak üzerine kurulmuş birer stratejidir. Ve siz Siz onun için sıradan bir yakıt değildiniz. Siz onun için en kaliteli, en parlak, en yüksek oktanlı yakıttınız. Sizin empatiniz, sizin sevginiz, sizin fedakarlığınız, sizin saflığınız, bunlar onun boş deposunu ağzına kadar dolduruyordu. Sizin ışığınızda parlıyor, sizin enerjinizle ısınıyordu. Siz onun kendini gerçek ve değerli hissetmesini sağlayan ana güç kaynağıydınız. Peki, bu ana yakıt kaynağı kesildiğinde ne olur? Siz kapıyı kapatıp gittiğinizde veya o sizi hayatından çıkardığında, o dışarıdan muhteşem görünen son model, parlak arabaya gerçekte ne olur? İşte bugün o arabanın kaputunu sonuna kadar açıp motorun içinde dönen o kaotik, paslı ve acınası düzeneyi hep birlikte göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Ayrılığın hemen ardından, sizin o vedanızdan veya onun sizi terk etmesinden sonraki ilk anlarda narsistin yaşadığı şey, bizim bildiğimiz türden bir kalp kırıklığı ya da aşk acısı değildir. Bunu anlamak çok kritik. O, hayatımın aşkını kaybettim, onsuz nasıl yaşarım diye düşünmez. Hayır, onun hissettiği ilk ve en baskın duygu buz gibi, keskin bir şok ve ardından gelen derin bir narsisistik yaralanmadır. Bu, onun kusursuz olduğuna inandığı egosuna, o devasa ama bir o kadar da kırılgan kalesine indirilmiş ölümcül bir darbedir. Düşünün, hayatı boyunca her şeyi ve herkesi kontrol etmeye programlanmış bir varlık, ilk defa en önemli oyuncağının, en değerli güç kaynağının kontrolünü kaybetmiştir. Bu onun için bir aşağılanmadır, bir hakarettir. Bu onun varoluşsal bir krizidir. Zihninde dönen tek bir düşünce vardır. Bana bu nasıl yapılır? O kim oluyor da beni terk eder? Ya da benim iznim olmadan nasıl gidebilir? Bu düşünce bir anlığına bile olsa onun kusurlu veya yetersiz olabileceği ihtimalini akla getirir ve bu ihtimal onun için ölümden beterdir. İşte bu yüzden bu yaralanma anında inanılmaz yoğun bir öfke, neredeyse hayvani bir hiddet ve kontrolü geri alma paniği tetiklenir. O sakin, o büyüleyici, o centilmen veya o hanımefendi maskesi bir anda çatlar ve altından ne pahasına olursa olsun durumu tersine çevirmeye kararlı, panik içindeki bir manipülatör çıkar. Bu, yangın alarmı çalmaya başladığında binadaki herkesi ezerek çıkışa koşan birinin paniğidir. Tek amaç hayatta kalmaktır. Ve onun hayatta kalması sizin enerjinize, yani kaynağa yeniden bağlanmasına bağlıdır. İşte bu panik anında narsistin en bilindik ve en acımasız taktiklerinden biri devreye girer. Hoovering. Adını elektrik süpürgesinden alır çünkü amacı sizi tüm gücüyle tekrar kendi kaosunun içine geri çekmektir. Bu, sizi sevdiği, size değer verdiği veya pişman olduğu için değildir. Sakın bu hataya düşmeyin. Bu tamamen boşluğa düştüğü, yakıtsız kaldığı ve o dipsiz kuyusunun duvarları üzerine çöktüğü içindir. Bir uyuşturucu bağımlısının kriz anında bir doz daha bulabilmek için yapmayacağı şeyin olmaması gibidir bu. Peki bu hoovering nasıl şekillerde karşınıza çıkar? En yaygını ilişkinin en başındaki o büyülü günlere geri dönmektir.
Biz buna aşk bombardımanı 2.0 diyoruz. Aniden telefonunuz çalmaya başlar. Mesajlar gelir. Sensiz bir hiçim, hayatımın hatasını yaptım. Lütfen bana bir şans daha ver. Bu sefer her şey farklı olacak. Değişeceğim, yemin ederim değişeceğim. Terapiye bile başlayacağım. Size yeniden dünyanın en değerli, en eşsiz, en vazgeçilmez insanı olduğunuzu hissettirmeye çalışır. Sizin duymak istediğiniz her şeyi söyler. Çünkü sizi çok iyi tanır. Zayıf noktalarınızı, kalbinizin nerede yumuşayacağını, hangi cümlenin sizi tereddüte düşüreceğini ezbere bilir. Bu kalbinize yazılmış bir kullanım kılavuzunu size karşı kullanmaktır. Ve bu o kadar inandırıcıdır ki bir an için bile olsa acaba gerçekten pişman mı diye düşünürsünüz. Ama unutmayın, bu bir performans. Bu, yakıt istasyonuna geri dönmek için oynanan bir oyundur. İkinci hoovering taktiği ise çok daha sinsi ve acı vericidir. Suçluluk yükleme. Eğer aşk bombardımanı işe yaramazsa taktik değişir. Bu sefer amaç sizi sorumlu hissettirmektir. Sensiz yapamıyorum, geceleri uyuyamıyorum. Beni bu hale sen getirdin. Eğer geri dönmezsen kendime bir şey yapabilirim. Bakın bu ne kadar tehlikeli bir manipülasyon. Sizin vicdanınıza, sizin merhametinize oynar. Sizi onun mutsuzluğunun ve hatta potansiyel bir felaketin sorumlusu olarak konumlandırır. Böylece siz sırf iyi bir insan olduğunuz için, sırf ona bir şey olmasından korktuğunuz için o kapıyı tekrar aralamayı düşünürsünüz. Bu sizin empatinizi size karşı kullanılan en büyük silahtır. Sizi bir kurtarıcı rolüne sokar ve o role girdiğiniz an tuzağa yeniden düşmüş olursunuz. Ve üçüncü, belki de en kafa karıştırıcı hoovering taktiği, kıskandırma. Ayrılıktan sadece birkaç gün veya hafta sonra bir bakarsınız sosyal medyasında yeni biriyle kahve içerken, sarılırken bir fotoğraf, kalbinize bir bıçak saplanır. Demek bu kadar kolaydı dersiniz, demek beni hiç sevmemiş. Ama tam o sırada o fotoğrafı paylaştıktan belki de bir saat sonra telefonunuza ondan bir mesaj gelir. Seni düşünüyorum ya da keşke burada olsaydın. Bu nedir? Bu tam bir delilik değil mi? Evet, öyle. Amaç sizin tepkinizi ölçmektir. Sizi kıskandırarak hala ona karşı bir şeyler hissedip hissetmediğinizi görmek ve o kıskançlık anında vereceğiniz öfkeli veya üzgün tepkiyle sizi yeniden denklemin içine çekmektir. Sizin o kadın da kim diye atacağınız bir mesaj onun için zaferdir. Çünkü bu oltanın ucundaki yemin hala hareket ettiğini gösterir. Bu hala kontrolün bir parçasının onda olduğunun kanıtıdır. Peki, diyelim ki siz çok güçlü durdunuz. Bu oyunların hiçbirine gelmediniz. Aşk bombardımanını reddettiniz, suçluluk yüklemelerine boyun eğmediniz, kıskandırma taktiklerine prim vermediniz. Kısacası geri dönmeyeceğinizi net bir şekilde anladı. İşte o zaman ne olur? İşte o zaman cehennemin kapıları sonuna kadar açılır. O büyüleyici, o mükemmel, o aşık adam ya da kadın maskesi paramparça olur ve altından en saf haliyle kontrol edemediği için yok etmeye çalışan bir canavar çıkar. Bu aşama narsisistik öfke ve karalama kampanyasıdır. Madem ki sizi geri kazanamıyor, madem ki sizi kontrol edemiyor, o zaman sizi ve itibarınızı yok etmelidir. Neden? Çünkü hikayenin kontrolünü elinde tutmak zorundadır. Ayrılığın sebebi asla onun bir hatası, onun bir kusuru olamaz. Hikaye şöyle yazılmalıdır. Ben mükemmeldim, ben çok sevdim ama o sorunluydu.
Bu hikayeyi herkese inandırabilmek için sizin bir canavar olarak portrelenmeniz gerekir. Ve kampanya başlar. Ortak arkadaşlarınıza, hatta ailenize gider. Sizin hakkınızda yalanlar söyler. Sizin ona anlattığınız en mahrem sırları, en derin korkuları, en zayıf anlarınızı size karşı kullanır. Sizi dengesiz, paranoyak, kıskanç, kontrolcü, zaten psikolojik sorunları vardı gibi yaftalarla etiketler. Öyle inandırıcı bir kurban rolü oynar ki bazı insanlar ona gerçekten inanır. Çünkü insanlar o dışarıya gösterdiği mükemmel maskeye inanmaya daha meyillidir. Bu sizin için belki de en acı verici aşamadır. Sadece bir ilişkiyi değil, aynı zamanda sosyal çevrenizi, itibarınızı ve hatta kendi akıl sağlığınıza olan inancınızı kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalırsınız. Acaba gerçekten ben mi deliyim diye kendinize sorduğunuz an onun zafer anıdır. Ama unutmayın, tüm bu kaos, tüm bu öfke, tüm bu yalanlar, bunların hiçbiri sizinle ilgili değil. Bu yakıtı kesilmiş bir makinenin arıza sesleridir. Bu aynadaki yansımasından korkan birinin aynayı kırma çabasıdır. Bu onun içindeki devasa boşluğun ve sefaletin dışa vurumudur. Ve şimdi o boşluğun neye benzediğine, o sefaletin gerçek tanımına daha yakından bakacağız. Panik evresi geçtikten, hoovering çabaları sonuçsuz kaldıktan ve karalama kampanyasıyla kendi anlatısını güvence altına aldıktan sonra narsist, genellikle yeni bir kaynak bulur ve dışarıdan bakıldığında hayatına devam etmiş gibi görünür. İşte bu, iyileşme sürecindeki bir insan için en kafa karıştırıcı ve en acı verici manzaradır. Nasıl bu kadar çabuk yeni birini bulabildi? Demek ki ben onun için hiçbir şey ifade etmiyormuşum diye düşünürsünüz. Ama perdenin arkasındaki gerçek bundan çok daha farklı ve çok daha trajiktir. Narsistin iç dünyasını sürekli olarak dışarıdan bir şeylerle doldurulması gereken dipsiz bir kuyu olarak hayal edin. Bu kuyunun içinde ne var? Kendilik değeri yok, içsel bir huzur yok, öz sevgi yok. Sadece devasa yankılanan bir boşluk var. Normal, sağlıklı bir insan bu boşluğu kendi içsel kaynaklarıyla doldurur. Hobileriyle, maneviyatıyla, kendiyle baş başa kalabilme yetisiyle, içsel bir tatmin duygusuyla. Narsistin ise böyle bir yeteneği yoktur. O kuyuyu doldurabilmesinin tek yolu dışarıdan sürekli olarak bir şeyler, yani insanlar, yani kaynaklar atmaktır. Siz o kuyuyu dolduran en büyük, en değerli kaynaktınız. Sizin sevginiz, ilginiz, enerjiniz o kuyunun duvarlarındaki çatlakları bir süreliğine kapatıyor, o yankıyı susturuyordu. Siz gittiğinizde ne oldu? O kuyu tüm dehşetiyle yeniden ortaya çıktı. O dipsiz boşluk, o varoluşsal anlamsızlık hissi geri geldi. Bu onun en büyük, en ilkel korkusudur. Yalnız kalmak, kendisiyle yüzleşmek. Çünkü o sessizlikte, o boşlukta duyacağı tek şey, kendi yetersizliğinin ve sahteliğinin fısıltısıdır. İşte bu yüzden bir narsist asla uzun süre yalnız kalamaz. Bu onun için dayanılmaz bir acıdır. Ve bu yüzden ayrılıktan hemen sonra yeni birini bulmasının sebebi o kişiye delicesine aşık olması falan değildir. Bu kanayan bir yaraya acilen bir yara bandı yapıştırma ihtiyacıdır. Yeni bulunan o kaynak bir sevgili değil, bir yamadır. Sadece o anlık acıyı dindirmek, o korkunç boşluğun üzerini geçici olarak örtmek için kullanılan bir dikkat dağıtma aracıdır. Ve o yeni ilişkiye dikkatlice bakın.
Genellikle ne kadar yüzeysel, ne kadar gösterişe dayalı olduğunu fark edersiniz. Her şey sosyal medyada sergilenmek içindir. Bakın ne kadar mutluyum. Bakın ne kadar çabuk toparlandım. Bakın ne kadar aranan biriyim. Bu mutluluk pozları aslında iki kişiye yöneliktir. Birincisi, sizi incitmek ve hala güçlü olduğunu kanıtlamak. İkincisi ve daha önemlisi, kendisini o boşluğun olmadığına ikna etmek. Bu, karanlıktan korkan bir çocuğun yüksek sesle şarkı söyleyerek kendi cesaretini toplamaya çalışması gibidir. Ama şarkı bittiğinde karanlık hala oradadır. Yeni kaynak sizin yerinize geçmiş değildir. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Sizden boşalan bir pozisyonu, bir kadroyu doldurmuştur sadece. Tıpkı bir şirkette istifa eden birinin yerine yeni birinin alınması gibi. Şirket için önemli olan kişi değil, pozisyonun dolmasıdır. Narsist için de durum tam olarak budur. O size duyduğu özel bir bağ yüzünden sizinle birlikte değildi. O sizin doldurduğunuz ana kaynak pozisyonuna ihtiyaç duyduğu için sizinleydi. Şimdi o pozisyonu başka biri dolduruyor. Hepsi bu. Ve gelelim sefaletin en saf tanımına. Narsistin hayatındaki en büyük trajedi şudur. Gerçek, samimi, derin bir sevinç ve bağlantı anını asla deneyimleyemez. Her şey bir performanstır. Kazandığı bir başarı sadece başkalarından alacağı alkış için anlamlıdır. Gittiği bir tatil sadece sosyal medyada ne kadar iyi görüneceğiyle ilgilidir. Kurduğu bir ilişki sadece kendi egosunu ne kadar beslediğiyle ölçülür. Düşünün bir an. Güneşin batışını izlerken o anın güzelliğiyle kalbinizin dolup taştığı o saf anı bilirsiniz değil mi? Ya da bir dostunuzla saatlerce güldüğünüz, zamanın nasıl geçtiğini anlamadığınız o anı veya bir çocuğun size sarıldığında hissettiğiniz o koşulsuz sevgiyi. İşte narsist bu anları asla bu saflıkta yaşayamaz. Onun zihninde sürekli bir hesap makinesi çalışır. Bu durum bana ne kazandırır? Şu an nasıl görünüyorum? O insanlar benim hakkımda ne düşünüyor? İçsel bir tatmin, kalpten gelen bir huzur duygusundan tamamen yoksundur. Hayatı seyircisiz bir sahnede bitmeyen bir oyunu oynamak gibidir. Ve alkışlar kesildiği an, yani yalnız kaldığı an, o sahnenin ne kadar boş ve anlamsız olduğunu fark eder. İşte gerçek sefalet budur. Dışarıdan bakıldığında her şeye sahip gibi görünüp aslında içeride hiçbir şeye sahip olmamaktır. Ve en önemlisi, şunu asla unutmayın. Sizinle yaşadığı o zehirli döngüyü, o baş döndürücü idealleştirme, o acımasız değersizleştirme ve o kalpsizce bir kenara atma döngüsünü yeni kurbanla da birebir yaşayacaktır. Çünkü sorun sizde değildi. Sorun onun bozuk işletim sistemindeydi. O işletim sistemi değişmediği sürece hangi programı yüklerseniz yükleyin, eninde sonunda aynı hatayı verecektir. Şu an idealleştirme aşamasında olan o yeni kaynak da bir süre sonra yavaş yavaş değersizleştirilecek, eleştirilecek, aşağılanacak ve en sonunda onun da yakıtı bittiğinde veya o da gitmeye çalıştığında aynı acımasızlıkla bir kenara atılacaktır. Onun hayatı bu trajik, bu acı dolu, bu anlamsız döngünün sonsuz bir tekrarından ibarettir. O, aynı filmi farklı oyuncularla tekrar tekrar çeken ama sonunun hiç değişmediği bir yönetmen gibidir. Şimdi, tüm bunları öğrendikten sonra odağı tamamen ondan alıp Bu hikayenin asıl kahramanına, yani size çevirme zamanı geldi. Onun iç dünyasındaki bu kaosu, bu paniği, bu dipsiz boşluğu ve trajik döngüyü görmek size bir üstünlük hissi ya da bir intikam zevki vermemeli. Hayır, aksine bu size derin bir rahatlama ve bir özgürleşme hissi vermeli. Çünkü bu durum o sancılı ilişkinin neden bir türlü yürümediğinin, neden kendinizi sürekli yetersiz ve suçlu hissettiğinizin, neden bu kadar acı çektiğinizin ve en önemlisi, sorunun siz olmadığınızın en somut, en net, en bilimsel kanıtıdır. Siz bozuk bir şeyi tamir etmeye çalışmıyordunuz. Siz hiç var olmamış bir şeyi, yani onun içindeki samimi bir kalbi ve sevebilme yeteneğini bulmaya çalışıyordunuz. Bu çölde su aramaktan farksızdı. Artık suyun orada olmadığını biliyorsunuz. Artık aramanıza gerek yok. Bu yüzden onun ne yaptığını, kimin ne olduğunu, sosyal medyasını takip etmeyi bırakmak neden bu kadar hayati? Çünkü ona her baktığınızda, o parlak ama sahte sahneye her göz attığınızda, kendi değerli iyileşme enerjinizi, kendi altınınızı onun dipsiz kara deliğine akıtırsınız. Enerjinizi ona değil, kendinize yatırma zamanı geldi. O perdenin arkasında ne olduğunu, o makinenin kaputunun altında neyin çalıştığını artık biliyorsunuz. Artık o sahte oyunu izlemenize, o tiyatroya bilet almanıza gerek yok. Peki şimdi ne yapacaksınız? İyileşme yolunda atılacak en güçlü adımlar nelerdir? Birincisi ve en önemlisi sıfır iletişim kuralı. Bu ona verdiğiniz bir ceza değildir. Bu kendinize verdiğiniz en büyük hediyedir. Bu bir özgürleşme eylemidir. Onun telefon numaralarını, sosyal medya hesaplarını, her şeyi silin ve engelleyin. Bu onun dramasına, onun kaosuna, onun manipülasyonlarına kapıyı sonsuza dek kapatmaktır. Tıpkı zehirli bir gaz sızdıran bir odaya kapıyı kapatıp mühürlemek gibi. Bunu kendi ruh sağlığınız, kendi geleceğiniz için yapmalısınız. İkincisi, kendi gerçekliğinize dört elle sarılın. O ilişki boyunca yaşadıklarınızı bir deftere yazın. Size nasıl hissettirdiğini, söylediği o incitici sözleri, yaptığı o kafa karıştırıcı davranışları tek tek not alın. Çünkü zamanla zihniniz size oyunlar oynamaya, kötü anıları silikleştirip sadece iyi anları hatırlatmaya çalışabilir. O defter sizin gerçekliğinizin, sizin yaşadıklarınızın somut bir kanıtı olacak. Güvendiğiniz dostlarınızla, ailenizle konuşun ve eğer imkanınız varsa bu konuda uzman bir terapistten destek alın. Unutmayın, yaşadıklarınız gerçekti. Siz hayal görmediniz, siz abartmadınız. Siz bir istismardan sağ çıktınız. Ve üçüncüsü, en şefkatlisi, kendinize zaman ve sevgi verin. Bir enkazdan çıktınız. Bir fırtınadan, bir kasırgadan kurtuldunuz. Üzerinizde yaralar, çürükler, kırıklar olması çok normal. Kimse bir savaştan yara almadan çıkmaz. Yaralarınızın iyileşmesi için kendinize o zamanı tanıyın. Kendinize bir anne, bir baba şefkatiyle yaklaşın. Canınız yandığında kendinize sarılın. İyi bir şeyler yaptığınızda kendinizi takdir edin. Vücudunuza iyi bakın, ruhunuzu besleyen şeyler yapın.
Bu kaybolan kendinizi yeniden bulma, yeniden inşa etme sürecidir. Ve bu hayatınızın en değerli projesidir. Kapanışa gelirken şunu aklınızdan asla çıkarmayın. Siz bir boşluğu doldurmak için kullanılan bir nesne değildiniz. Siz birinin egosunu parlatmak için kullanılan bir yakıt deposu değildiniz. Siz o karanlık, o soğuk, o boş dünyaya bir anlığına bile olsa ışık getiren, sıcaklık ve gerçek sevgi sunan, kalbi olan bir insandınız. O, bu ışığın değerini bilemedi çünkü kendi karanlığından başka bir şey göremiyor. O, bu sıcaklığı hissedemedi çünkü kendi içindeki buzdan başka bir şey tanıyamıyor. Şimdi o harika, o paha biçilmez ışığı, sadece ve sadece size ait olan o güzel yolu aydınlatmak için kullanma zamanı. Onun sefil hali, onun trajik döngüsü, onun sonsuz boşluğu, onun hapishanesidir. O bu hapishaneden asla kaçamayabilir. Ama sizin kapınız ardına kadar açık. Ve o kapının ardında sizi bekleyen kocaman, özgür, huzurlu ve sevgi dolu bir hayat var. Ve siz, inanın bana, bunu sonuna kadar fazlasıyla hak ediyorsunuz. Şimdi sizden bir şey isteyeceğim. Yorumlar kısmına gidin ve gücünüzü yeniden elinize aldığınızı, kendi hikayenizin kahramanı olduğunuzu ilan etmek için büyük harflerle şunu yazın. Onun hikayesi bitti, benim hikayem başlıyor.